Daha önce anlattım, yine anlatayım. Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hadisleri vardır ki o günün teknolojisine göre o mesele anlaşılmıyor olabiliyor. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylediği takdirde mutlaka onun ileride doğru çıkma ihtimali yüzde yüzdür. Çünkü biz sadık ve mesduk olan peygambere iman ettik. Biz diyoruz ki sadıktır çünkü doğru sözlüdür, mesduktur çünkü sözü doğrulanmıştır. Yani o ne dese ağzından ne çıksa Allah Azze ve Celle onu doğrulayacaktır. Nebisini yalancı çıkaracak değildir. Çünkü Allah Azze ve Celle o hevasından konuşmaz. Onun her söylediği vahiydir diye Allah Azze ve Celle bize söylüyor. Bunun dışında kardeşler bugün nakli aklın arkasına atan, aklı naklin önüne geçirenlere biz tek tek şunları söyleyeceğiz. Peki o zaman peygamberlere iman ne demektir? Madem ki sen Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini kabul etmeyeceksin, akla götüreceksin, bunda çelişkiler olduğunu söyleyeceksin, o zaman peygamberlere iman ne demektir? Neden o zaman insanlar peygamberlere iman eder diye sorarız onlara. Onlar da bize derler ki çünkü Allah peygamberlere iman etmemizi farz kılmıştır diyecektir. Biz de onlara sorarız. Peki Muhammedun Resulullah ne demektir? Çünkü biz biliyoruz ki İslam'a girişin anahtarı La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Eğer Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de onun kulu ve elçisidir dediğin zaman bunun peygamberlere imanın içinde farklı bir şeyi var o zaman. Yoksa neden La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bizzat ısrarla zikredilsin? İşte alimler bunu anlatırken şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Muhammedun Resulullah'ın şartları vardır. O şartlar yerine gelmediği takdirde kişi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş, kelime-i tevhidin ikinci rüknünü gerçekleştirmiş olmaz. Peki nedir o şartlar? Emrettiğinde itaat edeceksin. Bir, sana ne emretti? Şunu yapın dedi. Yapacaksın. Bu benim kafama yatmadı, istemiyorum, yapmıyorum demek ki bir hakkın, bir fırsatın yok. İki, nehyetti ya, yasakladı ya, bundan kaçınacaksın. Benim hoşuma gidiyor. Tamam peygamber böyle demiş. Ancak ben yaparım, müzik dinlerim, ipek giyerim, işte hanımımın teyzesiyle evlenirim dersen işte sen buna gereği gibi iman etmemiş oluyorsun. Üçüncüsü ibadetleri aynı onun yaptığı gibi yapmaktır. Biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi. Namazı nasıl kılmış öyle kılacaksın. Orucu nasıl tutmuş öyle tutacaksın. Zekatı nasıl vermiş öyle vereceksin. Çünkü bunlar tabudidir. Bunlar da akıl, mantık her şey devre dışı bırakılır. Hikmeti olsa da olmasa da bu kabul edilir. Bilsen de bilmesen de kabul edilir diyeceksin. O zaman üçüncüsü neydi? İbadetleri aynı onun yaptığı gibi yapmaktır.
Dördüncüsü gaybi verdiği haberler. Bize haber verdiği şeyler var ya, onları tasdik edeceksin. Şimdi bunları tek tek zikrediyorum ya, bakıyorsun hepsi takır takır düşüyorlar. Çoğu bunları inkar ediyor. Demek ki bunlar Muhammedun Resulullah'a iman edememişler. Tasdik edememişler demek ki. Gaybi verdiği haberler nedir? Mesela kıyametten haber veriyor. Kıyametin alametlerini söylüyor. Deccal'ın çıkacağını söylüyor. İsa Aleyhisselam'ın çıkacağını söylüyor. Veya Mehdi'nin geleceğini söylüyor. İlahiri bir sürü şey zikredebiliriz. Bunlar gaybi haberlerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunları bize haber veriyor. Sen bunu tasdik edeceksin. Tasdik etmediğin takdirde Muhammedur Resulullah'ı yerine getirmemiş oluyorsun. Beşincisi ise onu seveceksin ve onun ehlini seveceksin. Ki biz biliyoruz ki peygamberi canımızdan, en sevdiklerimizden daha fazla sevmedikçe iman etmiş sayılmayız. Peki ehli kim? Ehli beyti. Başka? Sahabesi. O kimi seviyorsa sen de onu seveceksin. İşte bu saydığım beş tane mesele Muhammedur Resulullah'ı yerine getirmek için gereklidir. Onun için bunları yerine getirmedin ya, istediğin kadar de ki ya ben la ilahe illallah diyorum, ben Muhammedur Resulullah diyorum de. Aynı Yahudiler gibi olursun. Çünkü Yahudiler de la ilahe illallah diyordu, Muhammedur Resulullah demiyorlardı. Diyemiyorlardı. Neden? Çünkü diyorlardı ki peygamber bizim soyumuzdan gelmedi diyorlardı. Sen de aynı Yahudilerin konumuna gelmiş olursun. Evet, Allah'ın bir olduğunu kabul etmiş ancak Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı tasdik etmemiş oluyorsun. Ona iman etmemiş oluyorsun. Bu beş tane şartı göz ardı etmemek, bunları ezberlemek ve gereği gibi yaşamakta fayda var diyebilirim.